Cümleten selamünaleyküm, hayırlı günler. Ee, arkadaşlar şimdi Aden Dedektör'ün yapmış olduğu Goldtime M D X üç ve Goldtime alan tarama. Bu videoyu çekmemin sebebi teşekkür amaçlıdır. Kesinlikle reklam amaçlı değildir. Ee, Aden Dedektör Fatih abime ellerine kollarına sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir alet yapmış. Ben acemi olmama rağmen ilk dedektörüm. Gerçekten güzel bir alet. Ee, daha öncesinde arkadaşlarımla beraber araziye çıktım. Çoğu markayı gördüm. Ama gerçekten bu alet harika. Tek para üzerinde mükemmel. yetmiş santim derinliğe kadar tek parayı görebilen şu anda piyasadaki tek alet diyebilirim. Fatih abimin eline koluna sağlık. Harika bir iş çıkarmış. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha iyisini, daha güzelini, daha güzeliyle karşımıza çıkar. Fatih abim eline koluna sağlık. Gerçekten çok güzel bir alet. Araziye çıktım. İlk dedektörüm olmasına rağmen çok da öyle acemilik çekmedim. E, tabii Fatih abimin desteğiyle de arkamıza aldık. Aynı şekilde. Tamam ben bu cihazı sattım deyip telefonlarımızı açmamazlık yapmıyor. Takıldığımız yerde hemen aradığımızda Fatih abi biz bu cihaza takıldık. Nasıl yapabiliriz? Ne yapabiliriz diye sorduğumuzda Fatih abi te- Allah razı olsun. Hemen telefonunu açıp veyahut da görüntülü aradığımızda hemen açıp bize yönlendirmesini yapıyor. Şu şekilde yapacaksın, böyle olacak gibisine hemen bizi yönlendiriyor cihazda. E, acemi olduğum için de mecburum aramak zorundayım. Gerçekten çok başarılı bir iş çıkartmış Fatih abim. Eline koluna sağlık abim. A- Allah yolunu açık etsin. Ee, gerçekten bu cihazı şöyle diyebilirim. Kalbi olanlar almasın. Gerçekten çok güzel bir dedektör. yetmiş santimden sonrası insanı çok heyecanlandırıyor. Her an neyle karşılayabileceğinizi bilmiyorsunuz. Harika bir cihaz. Eline koluna sağlık diyorum tekrardan Fatih abim. Yine videomun başında belirttiğim gibi e, bu videoyu çekmemin sebebi tek amacı Fatih abime teşekkür amaçlıdır. Fatih abicim yine buradan teşekkür ediyorum. Sana ve ekibine hayırlı günler diliyorum abi. Kolay gelsin.